Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, güne her zamanki gibi çiftlikte gündelik aynı rutinler. Sağ kolum her zamanki gibi yanımda. Paşayı bağladık. Yaylıyor. Arkadaşlar bugün beklenen gün geldi. Çoktan geldi. Sadece aradan bir iki üç gün geçti. Ee, Lesi doğumunu yaptı salı günü. Toplam altı tane yavru oldu ama dört tanesi öldü. Ee, bir tanesi ters gelmiş, e, ters kaldığı için öldü. Diğer üç tanesi e, soğuktan dolayı öldü. Şu an bir dişi bir erkek yavrumuz var. Şila da kızana geldi. Bunu da bilmiyorum, götüreceğim. Arkadaş eşlek diyor. Kendisinde bir tane erkek tüylü Şovnine e, Alman çoban köpeğisi var. Onun yanına götüreceğim. Kızım. Sineği de buraya bağladım arkadaşlar. Burada kulübeyi sürüklüyordu, ta buralara getiriyordu. Bir etrafı dağıtıp dağıtıp duruyordu. Oluş! Sinek! Koca olan! Oluş! En azından burada halkalar olduğu için arkadaşlar kulübeyi sürükleyemiyor. Sen neymiş oğlum? Otur. Sinek. Otur. Aferin benim oğluma. Aferin. Yavruları göstermeyeceğim ama arkadaşlar. Sadece bakın Nesin doğum yaptığı yere. Bir tanesi de arkadaşlar toplam beş yavru salıyla çarşambanın gecesinde doğdu. Bir tanesi de iki üç gün sonra doğdu. Geceleyin doğurmuş bir tane yavru erkek. Toplam dört erkek, iki dişi doğurduydu. Ee, bununla birlikte işte altıncı, e, altıncı yavruydu. Kızım. Lesi. Şu an yavrular uyuyor. Şöyle çap şekilde yer yaptım arkadaşlar. Belki de yavrularını oraya taşımak isterse diye. Şu an doğum yaptığı yerde gayet memnun. O yüzden oraya taşımadı. Onun altına at kemeresi serdim. Kuruttuğum at kemeresini. Onun üstüne de talaş şarttım. Ayaklarımla böyle çığınayıp zemin eşmesin diye. Bugün böyle. Bakalım bugün de Şila'yı götüreceğim arkadaşın yanına. Onun erkek de çünkü tohum almak istiyor erkeğinden hatıra olarak. Kapıyı örtelim ki soğuk girmesin. Evet arkadaşlar. Bugün böyle. Havada bayağı bir serin, rüzgarın sesim inşallah net şekilde geliyordur. Sinek! Oğlum seni birazdan salayım, bir suyunu muyunu iç. Serbest kal. Şila'yı da götüreyim en iyisi.
Son ümidimiz arkadaşlar şu an iki yavru da. Aynı baba gibi. Baba da iki kardeşti. Ee, bunlar da şimdi iki kardeş. Bir dişi bir erkek var. İnşallah sağ salim yavrular büyürler. Hastalık falan vurmaz inşallah. Hani son hatıra yavrular çünkü. Hem babadan hem de Lesi'den. Lesi çünkü bayağı bir yaşlandı. Yani seneler sonra ilk kez bir hatıra yavru aldım. İnşallah nasip olur da büyütebiliriz. Sinek, koca oğlan. Bilerek salmıyorum arkadaşlar. Salarsam eğer Şila'ya çöklemeye çalışacak. Ne oldu? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Oluş. Neyse arkadaşlar biraz Şila'yı götüreyim. Birazını da yolda öyle sohbet ederek gideriz. Şimdi Şila'nın halat, e, zincirini hazırlayayım da onu alayım yanıma. Burada videoyu dondurayım bir. Evet arkadaşlar, Şila'yla birlikte çıktık. Gidiyoruz. Şila. Vah. Hemen ata doğru koşuyor. Kızım. Bayağı bir rüzgar var ha. Akşamleyin bayağı bir soğuk olur. Arkadaşlar köpekler yanına akşamleyin şey yapıyorum. Ateş yakıyorum. Ee, bir tane kova var. Onun için ateşi yakıyorum böyle korlaştırıp kor haline gelince de yavruların yanına, sandalyenin yanına koyuyorum. Hani en azından o kordaki sıcaklık ahırın içindeki sıcaklığı iki üç derece daha en azından kırar soğukluğunu. Paşa! Gel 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 Şila! Gel. Benim de şaşı az bir şey işlerim var, onları halledeyim. Gel kızım gel. Şila'nın hayat hikayesini anlatayım bari arkadaşlar. Ee, Şila'yı ben iki sene peşinden koştum. Sahibinden. Çok istedim. Hatta yavrusu olursa dedim yavrusunu ilk talip benim dedim. Sıkıntı yok dedi. Yavru hediye ederim dedi. Yavrular işte yalan oldu. Yani yalan oldu dedim. Yavrular gençliğe yakalanmış. Ölmüş. Ee, sonradan beni aradı işte. Şehir dışına çıkmadan dolayı, hani çıktığından dolayı iş için Şila'yı bana vermek istediğini söyledi. Ben tamam abi dedim. O zaman var ya dünyalar benim oldu arkadaşlar. Yalan yok. Hani o zaman da Ee, on on beşe yakın rahat bir Alman çoban köpeği karşıma çıktı. İnternetten de falan baktım böyle. Hatta çevremden arkadaşlar da çok yazdı. Ee, kanka lazımsa göndereyim, lazımsa göndereyim diye. Ama arkadaşlar öyle güzel köpekler var ki hani yürüyüş mürüyüş şeyinden. Hani e, dört dörtlük köpekler diyeceğim. Ama aradığım köpek e, gözümde yok. Yani o, o köpeklerde gördüğüm, görmek istediğim yani potansiyel yok. Şila'da vardı. Şu an zaten burnu yarı hep yerde böyle koklayarak iz sürmeyi çok seviyor. Ben normalde biliyorsunuz hani Instagram'dan, Facebook'tan falan beni takip edenler bilir. Ben eğitmenim normalde, köpek eğitmeni. Ama eğitmenlik mesleki olarak yapmıyorum. Hani çevremde işte memleketimden polisler falan, beni tanıyan polisler, jandarma falan diyorlar eğitim çiftliği kursana diye. Şimdi arkadaşlar çiftlik kurayım desen kaç milyon lira para yani. Eskisi gibi şimdi artık çark dönmüyor. Ya kimisi diyor işte ee, şey yapsana, söylesene ismini, köpek eğitim çiftliklerine müracaat etsene, çalışsana diye. Arkadaşlar şimdi hani etraf kötü, bir kış zamanı. O yüzden pek fazla şey yapmıyorum, üstüne düşmüyorum. Gel. Gel kızım gel. Kızım. Şila'nın ben dediğim gibi arkadaşlar bir, bir buçuk sene boyunca, yani iki sene yakın peşinden koştum. Hani Şila'nın benim hani benim gözümden görebilmeniz için arkadaşlar Köroğlu'nun babası olmasın, olmanız lazım. Hani Köroğlu'nun babası bir şey diyor böyle tayı bulduklarında, işte ilk aldıklarında babaya Bolu Bey e, değerini bilmezse diye. Yani Şila'da da o görüşü görebilmeniz için Köroğlu'nun babası gibi olmanız lazım benim gözümde. Dört dörtlük, hatta narkotiğe şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Şila'nın anneliği o kadar güzel ki karnında altına on beş tane yavru koyun, on beş tane yavruya da annelik yapar. Annelik içgüdüsü çok güçlü bir köpek gerçekten. Ee, bir de şey, koku duyusu çok güçlü. Yani Duman'ın burnu böyle, bakın fark ettiyseniz hani her şey böyle burnu yerde. Narkotiğe hani köpek olsa onun üzerine sekiz puan dokuz puan derim. Ama diğer gördüğüm köpekler de yani on üzerinde sekiz yedi bilene yok. üç iki yani tarz amaçlı yetiştirilmiş köpekler onlar. Ama Şila'yı çok kırmışlar. Şila'yı aşırı derecede kırmışlar. Nasıl kırmışlar? Arkadaşlar Şila kendisinin bir köpek olduğunu bilmiyordu. Şila'yı ben geçen sene yani iki bin yirmi üçün e, Ekim ayında sahiplendim. Daha Şila yeni yeni kendine geldi. Yani kendine geleli daha üç dört ay oluyor. Yani tam kendini toplamaya başlamaya başlayalı. Şila'yı alıyorum, gezdirmeye çıkartıyorum. iki üç saat, dört saat dolaştırıyorum, böyle serbest bırakıyorum. Köpek tuvaletini yapmayı bilmiyor. Gerçekten harbi bakın doğruyu söylüyorum. Köpek tuvaletini yapmayı bilmiyor.
Dolaştırıyorum, getiriyorum eve, kulübesine bağlıyorum. Direkt hemen kulübesinin yanına tuvaletini yapıyor. Yani Şila'yı damızlık olarak kullanmışlar. Şila'yı damızlık olarak kullanmışlar. Almışlar işte annenin karnından, atmışlar kafese. Durmadan önüne yemek atmışlar. Hani ilgi görmemişler. Görmemiş köpek hiç. Köpeği bayağı bir kırmışlar. Köpek kendini bile korumayı bilmiyor. İlk aldığımda işte sonradan çiftliğe getirdiğimde buradaki şey, bizim bir tane hoca var, onun çiftlikte duruyor benim köpekler. Hem oranın gözcülüğünü yapıyorlar. Hem de ben de orada işte takılıyorum böyle. Geziyorum, dolaşıyorum işte. Dağlar çıkıyor dolaşmaya. Yakında onunla ilgili video da gelir. Şu karşı ahır var bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Yakınlaştırayım hatta. Orada Anadolu çoban köpeği vardı. Hemen şu samanların olduğu yerde. Ben Lesi'yi Şila'yı aldım. Şura belli çıkartıyorum. Şöyle dağa doğru çıkacağız. Köpek zincirimi kırdı. Sahibi zincirimi çıkarttı. Ne yaptıysa artık bilmiyorum. Köpek bir koştu. Direkt Şila'ya hedef aldı. Direkt. Köpek kendini korumayı gram bilmiyor. Aşağı bu tarlalara indi mi? Bu aşağı tarlalarda dört dönüyor mu? Şila önde, arkasında o köpek, o köpeğin arkasında da ben. En son geldi köpek Şila'yı tuttu. Köpek Şila'ya dalıyor. Ben de kavganın içinde köpeklerin içine giriyorum ben de kavgaya. Ben de köpeğe dalıyorum. Köpeğin sahibi geliyor işte diyor sen ne yapıyorsun diyor. Köpeği niye taşlıyorsun diyor. Ya dedim köpek kendini korumayı bilmiyor. Göz göre göre öldürmesine mi sebep olsun dedim. Ya dönüp saldırsa dedim. Vallahi sizin başınız yanar dedim. Her neyse yani köpeği aşırı derecede kırmışlar. Bakın dört dörtlük bir köpek. Ama hani çok aile köpeği, böyle sosyal bir köpek. Dediğim gibi hayattan çok kırmışlar. Mesela Lesi bakın, Lesi Şila'dan çok büyük yaş olarak. En az bir üç dört yaş fark vardır aralarında. Lesi mesela olgun bir karakter. Öyle kolay kolay oyuna gelmiyor. Hep genellikle tek tabanca veya da benim yanımda takılıyor böyle. Benimle oyun oynuyor hafif bir. Ama Şila'nın yanında iki yaşında köpek olsun, bir yaşında köpek, Şila onunla oynar. Yani köpek daha çocukluğunu bile tatmamış hiç. Oynamamış. Değil mi kız? Gel. Şila. Bana görev köpeği olacak. Bana görev köpeği lazım. Mesela çiftlikte şimdi bunları beslerken taylar vardı. Şila'yı ben mesela tayları kullanıyordum. Ha önceki o Alman çoban köpeklerini alsaydım eğer, sahiplenseydim. Bizim bak çevremde arkadaşlar çok şart. Kanka istersen yollayalım hediye yavru falan diye. Hani dedim bana görev köpeği lazım dedim. Sürü için kullanacağım ben bir yandan dedim. Yani oradaki köpekler yanımda gezdirmelik, tarz için uyumlu köpekler. Benim için önemli olan görev köpeği. Hatta ben Şila'yı eğitime aldım. Ee, eğitim alıyorum şimdi arkadaşlar. Getirdikten sonra köpeğe komut yaptıramıyorum ya, komut. Öyle bir kırılmış ki seviyorum, yere çöküyor, yatıyor, bir şeyler yapıyor. Cayı yok, cayı yok ki inliyor böyle. Eğitime daha iyi gelmiyor.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu e, durdurayım. Gece yanına gittiğimizde orada da videoya devam ederim. Gece. Evet arkadaşlar, gecenin sahibi geldi. Şile.
Gel gel.
Yavaş yavaş götür, yavaş yavaş. Aga sana bir şey soracağım. Şimdi bana tüylü Alman kurdunu çok soruyorlar. Alman çoban köpeğini. Vay işte çok güzel köpekler de elinizde var mı yok mu falan diyerekten. Bir önersene, Alman e, tüylüler mi daha iyi tüysüz mü? Bakım nasıl tüylülerin?
Şimdi soruyorlar da bakımı zor. İnan çok zor. Günlük en az bir kere bir, bir saat aramaları lazım. Öyle diyeyim ben sana.
Aynen arkadaşlar, her gün taranması lazım. Bakın iki gündür taranma olmadığı için tüyler hemen keçelenmeye başlamış.
Evet. Yani iki üç gün geçsin böyle oluyor direkt. Ama işte o bakımı da gösterebilirsen çok ayrı bir şey oluyor.
Ya şov köpeği bunlar.
Yani.
Aklıma bunu görünce şey geldi. Arka sokaklardaki garip.
He, benzetiyorlar zaten bunu.
Sadece tüylü versiyonu. Biraz daha.
Böyle yavaş ama bir sakin ol ya. Dur.
Şilayı yavruken almışlar, kafes atmışlar. Köpeğe çok hor kullanmışlar. Sadece yavru almak için.
Al.
Örneğin yemeğini atmışlar bırakmışlar sadece. Yemek atmışlar bırakmışlar. Yavru almak için. Köpek kendini korumayı bilmiyor. Normal bak başka bir dişi olsa böyle kendini bilen, hadmini bilen kö- diş köpek hiç böyle diş atmaya diş atmaz. Kolay kolay.
Aynen, sakin biraz.
Köpek Anadolu çoban köpeğe saldırdı buna. Aga.
Nerede?
Köpek kendini korumayı bilmiyor çiftlikte. Çiftliğin neresinde ahırcı var ya, oranın köpeği zinciri mi artık kırdı ne yaptıysa. Bunun peşinden bir koştu, tarlaların içinde var ya bu. Bunu bir koşturdu. Buna bir daldı. Köpek kendini korumayı bilmiyor bu. Geçen çarşıya çıkarttım yani. Geçen dedim ilk aldığım zamanlarda çarşıya çıkarttım. Çarşıda köpekler dört tane köpek bir havladı. Yani bir baktım yanımda köpek yok Şila. Bizim Cesur Pet Shop var ya.
Uzaklaşmış biraz.
Bizim Cesur Pet Shop var ya, Cesur.
He.
O aradı. Kanka he, Şila burada dükkan içinde. Tezgah, şey ne yadı kasanın yanında yattı. Korkudan hemen oraya gitmiş. Oradaydım ben. Hemen oraya yakın genel şey yapıyor ya, direkt oraya giriyor. Korkudan. Köpek gençliğini bile oynayamamış. Yanında bir yaşında köpek olsun, bir yaşında köpeğin oyun oynuyor.
Bu yedi, yedi yaşında mıydı?
Bu yedi sekiz yaşında var. Gece. Gece beş yaşında.
yedi beş yaşında.
Aslında sarması, adamcıl olması biraz şöyle rahat gene salacağım.
Ha? İşte. Alan diyor ki alo. Abi forklift bile yokmuş ya.
Biz burada videoyu sonlandırak arkadaşlar. Yani durdurak. Kapattığımız zaman tekrardan devam ederek.
Sürer.
Bak. Gece. Evet arkadaşlar, Şilay'la geceyi kapattık. Şu an içeride böyleler. Şila tabi yerini yadırgadığı için duvara yaslandı, öyle durdu. Gece. Hava bayağı bir soğudu arkadaşlar. Rüzgar esiyor. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Gece de harbi karizma ha.